Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle konumu ünitemi pekiştirmek amaçlı etkinlikler çözeceğiz arkadaşlar. Bu etkinlikler üzerinden konumuzu pekiştireceğiz. Evet arkadaşlar, birinci etkinliğimiz doğru yanlış etkinliği. Burada bize verilen soruların doğruluğunun yanlışlığına bakacağız arkadaşlar. Evet, bir mol H iki molekülü demiş arkadaşlar, bir gramdır. Bakıyorum arkadaşlar, bir mol dediği için ben ne yapacağım? Eşit, hemen diyorum ki N eşittir M bölü M A değil mi arkadaşlar? bir mol verdiği için bir eşittir M bölü M A, mol kütlesine bakıyorum. Hidrojen bir, iki tane H iki dediği için iki diyorum. Benim kütlem ne oluyor arkadaşlar? iki gram oluyor. Bundan dolayı diyorum ki yanlıştır. Geliyorum. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane demir atomu bir moldür. Ne demiştik arkadaşlar biz? bir mol eşittir altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane, e, taneci eşittir demiştik. Bundan dolayı doğrudur diyorum. sıfır virgül beş mol C H dört on altı gramdır. Ne diyorum tekrar arkadaşlar? N eşittir M bölü M A. Kaç mol demiş? sıfır virgül beş mol eşittir M bölü C H dört arkadaşlar. Bir tane karbon, bakıyorum karbon on iki artı diyorum. dört tane hidrojen, hidrojen biri dört tane dört çarpı birden burası on altı oldu mu? Buradan M arkadaşlar sekiz gram çıkar. Bakıyorum ne oldu arkadaşlar? on altı demiş. Yanlıştır diyorum. Geliyorum. Dördüncüsü. Bir tane karbondioksit molekülü kırk dört A K B'dir. Bakıyorum karbondioksit için karbon bir tane on iki artı diyorum arkadaşlar. Oksijen iki tane on altı on altı otuz iki oluyor arkadaşlar. Buradan bakarsam kırk dört çıkmış oluyor. Bundan dolayı da derim ki ben benim, e, bağıl atom kütlem neydi? Mol kütlesine eşitti. Bundan dolayı doğrudur derim. Geliyorum otuz gram N O molekülü bir mol atom içerir demiş. Şimdi arkadaşlar otuz gram dediği için ben önce molünü bulacağım. N eşittir M bölü M A. N eşittir diyorum. Kaç gram vermiş? otuz bölü azot on dört arkadaşlar. Artı oksijen on altı. Ne oldu arkadaşlar? Burası otuz oldu. Buradan bir mole eşit olmuş oldu mu arkadaşlar? bir mol dediği için de ne olacak arkadaşlar benim burada? bir mol atom, bir mol N O bileşiği oluyor ya. Pardon. bir mol N O bileşiği. Ama bana diyor ki bir mol atom içerir. Benim kaç tane atomum var? Bir azot, bir de oksijen olduğu için iki tane e, atomum var. Bunları çarptığımda ne demesi gerekiyordu? iki mol demesi gerekiyordu. Bundan dolayı yanlıştır derim arkadaşlar. Evet, altıncısına gelirsek. seksen sekiz atomik kütle birimi e, diazot monoksit gazı iki moldür demiş arkadaşlar. Şimdi bakarsam iki tane azot oldu. iki çarpı azot on dört artı oksijen on altı. yirmi sekiz artı on altı toplarsam on dördün dördü üç, dört. Derim ki ben bir mol kırk dört A K B'ye eşitse iki mol ne olacak arkadaşlar? iki katına eşit olmuş olacak. Bundan dolayı ne derim arkadaşlar ben? Doğrudur derim. Geliyorum. Normal koşullarda demiş üç virgül otuz altı litre hacim kaplayan gaz sıfır virgül on beş moldür. Şimdi normal koşullarda dediği için ben önce bir tahtamı temizleyeyim. Tekrar. Normal koşullarda ne diyorduk? Mol eşittir V bölü yirmi iki virgül dört litre hacim kaplaması gerekiyordu. Kaç litre verilmiş arkadaş bana? üç virgül otuz altı bölü diyorum yirmi iki virgül dört litre demiş arkadaşlar. Bakıyorum arkadaşlar yaklaşık olarak nedir? Ee, bir buçuk katı olmuş oluyor. Bir buçuk katı oluyor ama iki virgül kaydırdığımdan dolayı arkadaşlar benim ne olması gerekir burada? sıfır virgül on beş. Şimdi bakıyorum sadeleştirme işlemi yaptığımda buradan bir buçuk oranı çıkıyor. Ama yukarıdan bir üstündeki bir virgül kaydırmam gerektiği için sıfır virgül on beş çıkmış olacak. Bundan dolayı doğrudur derim. Demiş ki C iki H altı ile C H dört arasındaki katlı oran üç bölü dörttür. Şimdi C iki H altı demiş ya, ben bunu sadeleştirirsem C H üç olur mu? Beni ne istiyor? C H dört ile oran istiyor. Baktığımda hidrojenleri oranladığımda üç bölü dört oran olur mu? Çünkü karbonların sayısı eşit. Hidrojenleri oranlarsam üç bölü dört çıkmış olacak. Geliyorum bakıyorum. Demiş ki X tanecikleri izotoptur. İzotop tanecikleri ne olması gerekiyor arkadaşlar? E, proton sayılarının aynı, elektron pardon nötron ya da kütle numaraları farklı olması gerekiyor. Bundan dolayı doğrudur derim. Bir A K B yaklaşık olarak demiş bir elektron kütlesine eşittir. Hayır arkadaşlar, bir A K B yaklaşık olarak karbon on iki izotopunu aldığımız için bundan dolayı ne diyoruz? Yanlıştır diyoruz. Evet arkadaşlar.
Bunları sizler not alınız. Şimdi diğer bir etkinlikle devam edelim. Evet arkadaşlar, bir mol N iki O beş kütlesi kaç gramdır demiş. Şimdi ne yapıyorum ben? N eşittir M bölü M A değil mi arkadaşlar? Bakın bir mol demiş eşittir. Kütleyi soruyor. Bölü iki tane azot on dörtten yirmi sekiz artı beş tane de oksijen beş çarpı on altı. Burası yirmi sekiz artı seksenden ne oldu? yüz sekiz. Benim kütlem neye eşit olmuş oldu arkadaşlar? yüz sekiz grama eşit olmuş oldu. Geliyorum arkadaşlar. Demiş ki altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane karbon atomunun kütlesi kaç gramdır? Ben ne demiştim arkadaşlar? bir mol eşittir altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bana karbon atomu molünü buldun mu? Benden ne istiyor? Kütlesini. N eşittir M bölü M A. bir mol diyorum eşittir. Kütlemi soruyor. Bölü mol kütlem on iki. Benim buradan kütlem kaç çıktı? on iki gram çıkmış oldu. bir atom gram azot demiş. bir atom gram dediğim şey neydi arkadaşlar? Mol. bir mol azot kaç gramdır demiş arkadaşlar. Gene aynısını yapıyorum. N eşittir M bölü M A. bir mol demiş eşittir. Kütlemi soruyor bölü mol kütlem on dört. M eşittir buradan kütle yani on dört olmuş oluyor. Gelirsem dördüncüsüne. Normal koşullarda demiş. dört virgül kırk sekiz litre H iki gazı kaç moldür? Tekrar ediyorum. N eşittir V bölü normal koşullarda dediği için yirmi iki virgül dört litre hacim kaplayacak. N eşittir diyorum. Kaç litre verilmiş? dört virgül kırk sekiz litre bölü yirmi iki virgül dört. Tamamen iki katı ama bir virgül kaydırmam gerektiği için arkadaşlar sıfır virgül iki mol olacak. Geliyorum. Basit formülleri aynı bileşikler arasında katlı oran arkadaşlar yoktur. Katlı oran aynı bileşikler için uygulanmaz. Demir oksit ve demir pardon demir iki oksit ve demir üç oksit taneciklerin katlı oranı. Şimdi ben katlı oranı yapabilmem için arkadaşlar demir oksit diyorum ve demir üç oksit bileşimi. Ne yapmam gerekiyor? Öncelikle benim demirlerin sayılarını eşitlemem gerekiyor. iki ile eşitlersem arkadaşlar demir iki, oksijen iki. Ne yapacağım? Demirler sabit olduğu için bu bileşikler arasında oranım iki bölü üç olacak. iki bölü üç veya üç bölü iki. Bu sefer oksijenleri eşitlersem. Elementlerin bağıl atom kütleleri hangi atomun izotopu ile kıyaslanarak bulunur demiş. Arkadaşlar karbon on iki izotopuyla ne yapacak? Kıyaslanarak bulunur demiştik bağıl atom kütlesini. Evet arkadaşlar, bu sorular çok güzel sorular. Mutlaka defterinize not alınız.
Evet. Şimdi gelirsek. Bir diğer etkinliğimiz arkadaşlar. Demiş ki aşağıdaki soruları doğru cevaplarıyla eşleştiriniz. H iki S O dört yani sülfürik asit bileşiğinin bir molü kaç gramdır? Ben diyorum ki arkadaşlar N eşittir M bölü M A. Yani bir mol eşittir M diyorum bölü. Kaç tane hidrojen var? iki tane. iki çarpı bir. Kükürtü burada ne vermiş? otuz iki. iki çarpı bir dedik. Artı kükürt. Artı dört çarpı oksijen on altı. Burayı toplarsam iki artı otuz iki artı altmış dört olmuş oluyor. Bakarsak buradan arkadaşlar ne çıkacak? doksan sekiz mi oluyor? altmış dört, otuz iki daha, doksan altı, iki daha, doksan sekiz. M buradan doksan sekiz çıkmış oluyor. doksan sekiz gram. Yani benim birim ne olacak? D şıkkıyla eşleştirilmiş olacak. Geliyorum. yüz yirmi gram karbon atomu kaç atom gramdır demiş. Yani bu ne arkadaşlar? Mol. Diyorum ki o zaman N eşittir M bölü M A. Molü soruyor bana, eşittir diyorum. Kaç gram verilmiş? yüz yirmi. Bölü diyorum. Mol kütlem kaç verilmiş? kırk. Ben buradan ne yaparım arkadaşlar? yüz yirmi bölü kırktan üç mol çıkmış olacak. O zaman benim ikinci sorumda B şıkkıyla eşleşmiş oldum. Geliyorum. sıfır virgül üç mol N iki O beş gazı normal koşullarda kaç litredir demiş. Şimdi N eşittir V bölü normal koşullar dediği için yirmi iki virgül dört litre diyor. Kaç mol verilmiş? üç mol. sıfır virgül üç eşittir V bölü diyorum yirmi iki virgül dört. Şimdi arkadaşlar ben virgül olmadan bir çarpma işlemi yapıyorum. V eşittir diyorum. on iki, dört kere üç on ikinin ikisi. üç çarpı iki altı, bir de elde var yedi, bir de altı değil mi? bir onda, bir onda virgül kaydırmam gerektiği için altı virgül yetmiş iki litre hacim kaplar derim. Evet, geliyorum. sıfır virgül dört mol C üç H sekiz gazı toplam kaç mol atom içerir demiş. Şimdi arkadaşlar benim sıfır virgül dört mol mü? sıfır virgül dört mol C üç H sekiz varmış. Benim bu C üç H sekiz bileşimde toplam kaç tane atom var? üç tane karbon, sekiz tane hidrojen olduğu için dört tane. Ben ne yaparım? sıfır virgül dört çarpı on birden ne olacak arkadaşlar bu? dört virgül dört mol atom içermiş olacak. Bana toplam kaç mol atom içerir diyor arkadaşlar. Geliyorum beşinci soruma. sıfır virgül dört iyon gram. Yani sıfır virgül dört mol fosfat iyonu kaç tane magnezyum fosfat bileşiğinde bulunur demiş. Şimdi arkadaşlar diyorum ki sıfır virgül dört mol benim Fosfat iyonum varmış. Bakıyorum benim fosfat iyonum molekülde kaç tane? iki tane. Ben o zaman derim ki bölü iki yaparsam benim ne olacak arkadaşlar? sıfır, ikiye böldüğümde sıfır virgül iki mol magnezyum üç P O dört iki bileşiğimde ne olmuş olacak arkadaşlar? Molüm olacak. Ama bana diyor ya kaç tane? Kaç tane dediği için kaç moldü? sıfır virgül iki çarpı tane dediğinde ne yapıyorduk? Na ya da altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç diyorduk. Bundan dolayı cevap da A olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi son etkinliğimizde bakarsak. Demiş ki demir katısı ile kükürt katısı ya ısıtılıyor arkadaşlar. Demir kükürt katısı elde ediliyormuş. Burada bakarsak arkadaşlar demiş ki birinci soruda kaç gram kükürt tepkimeye girmiştir demiş. Bakıyorum beş virgül altı gram demir girmiş ve sonucunda sekiz virgül sekiz gram da bileşik oluşmuş. Ben o zaman kütle korunum kanundan sekiz virgül sekiz eksi beş virgül altı yaparsam arkadaşlar buradan üç virgül iki gram ne olacak? Kükürt tepkimeye girmiş olacak arkadaşlar. Evet, demir elementinin mıknatıslık özelliğinde değişimi olmuş mudur demiş. Şimdi arkadaşlar tepkime başında demir element halinde, e, tepkime sonunda demir bileşik halinde arkadaşlar. Bileşikler oluştururken kendini oluşturan elementlerin özelliklerini kaybeder arkadaşlar. Bundan dolayı değişim olmuş mudur? Evet, evet diyoruz arkadaşlar. Mıknatıslık özelliğini kaybetmiştir. Demiş ki demir kükürt kütleş, kütlece birleşme oranı kaçtır demiş. Bakıyorum arkadaşlar bileşime demirden kaç tane var? bir çarpı ne diyorum? elli altı bölü kütlece birleşme oranını istiyor ya bana. Kükürtünü bakıyorum bir çarpı otuz iki arkadaşlar. Buradan sadeleştirilme işlemi yapacağız. Ne yaparız arkadaşlar sadeleştirme işlemiyle? ikiye bölersem kaç olur? yirmi sekiz. ikiye bölersem on altı. Bir daha ikiye bölersem on dört. ikiye bölersem sekiz. Tekrar ikiye bölersem yedi bölü dört oranım çıkmış olur arkadaşlar. Tepkimede kütle korunur mu demiş. Evet arkadaşlar, baktığımda tepkimede kütle korunumu vardır derim. Buna da evet diyoruz. Evet arkadaşlar, bugüne kadar işlemiş olduğumuz kimyanın temel kanunları ve de mol kavramı ile ilgili olan bütün etkinlikleri şöyle bir, e, birlikte çözdük. Sizler de bu etkinliklerdeki soruları defterinize not alınız, tekrar ediniz mutlaka. E, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.